Gözlerim gözlerime değince Felaketim olurdu Ağlardım Beni sevmiyordun bilirdim Bir sevdiğim vardı Duyardım Çok gibi biri olan İpince Hayırsızın biriydi Fikrimce Ne vakit karşımda görsem Öldüreceğimden korkardım Felaketim olurdu ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpiklerini eğerdim, bakardım. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezebel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Sabaha kadar kalırdım. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldün mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu, ağlardım.